Yola durun. Lebebcan mahallesinde imamlık yapan kişi, o zamanlar imamların maaşları falan çok değil. Bağ bahçe, hayvan haşatla geçimlerini temin ediyorlar. Bunun da 3 tane oğlu varmış. Küçük, 10-12 yaşlarında hepsi. Bir gün ikindi namazını kılmaya vakit gelir. Çocuklarına der ki, yavrum der, siz bahçeye gidin, yola durun der. Yani orada yonca, ot yolacaklar. İmam namazı kıldırır. Gider bir baka, çocukların üçü de yola dizilmişler. Boyuna bekliyorlar. Ne dersiniz lan? Baba demiş en büyüğü. Sen demiş bize yola durun dedin. Biz de yolda duruyoruz işte demiş. Ulan demiş ben size ot yolun dedim demiş. Birer vurur tokat. Ondan sonra girerler bahçeye. Otları yola gelirler. Yani bunu olayı yaşayan kişi kendisi anlattı. Biz de çocuğuz der. Yola durun deyince der, biz de yola durduk der.